Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size Peugeot dört yüz altı D segmenti nasıl bir araba, alınır mı gibi sorulara yanıt arayacağız. Benim de en sevdiğim modellerden bir tanesi Peugeot dört yüz altıdır. Özellikle bu makyajlı kasaları bence hala da tasarımının üstüne tasarım yok diyebilirim. Tabii zevkler ve renkler tartışılır arkadaşlar. Şimdi Peugeot dört yüz altı nasıl bir araba diye soracak olursanız ülkemizde bin dokuz yüz doksan altı yılında satılmaya başlamıştır. bin dokuz yüz doksan beş yılında Peugeot dört yüz beş modelinin yerine geçmiştir arkadaşlar bu aslan. Peugeot'un aslanı diye geçer. altı serisinin Peugeot, Peugeot'un sonu altı ile biten serisinin en iyisi diyebiliriz. bin dokuz yüz doksan altı yılında H D I motorun ilk kez yer aldığı arabadır arkadaşlar. Yani şu an bile kullanılan Peugeot'un H D I motorlar var ya, dizel. O motorlar ilk olarak Peugeot dört yüz altıda yer al-, almıştır arkadaşlar. Bu makyajlı kasasıdır. Bu makyajsız kasasıdır. Bu gördüğünüz doksan dokuz yılından itibaren üretilmeye başlamıştır. Yanılmıyorsam ülkemizde iki bin yılında gelmeye başladı bu makyajlı kasalar. Bunun sis farlarını falan görüyorsunuz. Daha farklı. Bu fa-, faz bir, yani makyajsız kasadır. Ee, Peugeot dört yüz altıda donanım olarak döneminin çok üstün otomobildir. Zaten Peugeot'lar üstün donanımıyla, özellikleriyle bilinir. Yani şunda bile elektrikli koltuklar, A B S, dijital klima, hız sabitleyici, sürücü ve yolcu hava yastığı gibi özellikler bulunmaktadır arkadaşlar. Ayrıca deri koltuk döşemeleri de vardır. Bu kupe kasasıdır. Kupesi de vardır Peugeot dört yüz altının. Çok az sayıda da station vagonu üretilmiştir arkadaşlar ama ülkemizde çok fazla satılmamıştır. D segmentidir dediğimiz gibi Renault Laguna ile ortak parçaları bulunuyor arkadaşlar. Özellikle şanzımanda pek çok işbirliğine gitmiş Renault ile Peugeot arkadaşlar. Motor teknik özelliklerine bakacak olursak bir sekiz benzinlisi yüz dokuz beygir ve yüz kırk sekiz Newton metre tork güç üretmektedir. Çok fazla tutulmuş bir motor seçeneği değildir arkadaşlar. bir sekiz benzinlisi. Ee, iki sıfır D sekiz motor diye geçen benzinli motor doksan beş doksan dokuz yılları arasında üretilmiştir. Makyajsız kasalarda yer alır. D sekizi biraz daha sorunlu derler ama ben D sekiz kullanmam. D dokuz motor kullandım. yüz otuz iki beygir ve yüz seksen Newton metre tork güç üretir arkadaşlar. Bir de iki nokta sıfır on altı watt D dokuz motor var. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren Peugeot üretilen Peugeot dört yüz otuz, dört yüz altı modellerinde yer almıştır. yüz kırk beygir ve iki yüz Newton metre tork güç üretmektedir. En çok tutulan motor seçeneğidir. Bu motorla birlikte bir de S V Donanım paketini alırsanız arkadaşlar tadından yenmez bir arabadır arkadaşlar. Bir de H D I motoru var. Biraz önce de dediğim gibi H D I motorun, yani H D I dizel motor teknolojisinin kullanıldığı ilk modeldir dört yüz altı. Bu motorda yüz on beygir ve iki yüz elli newton metre tork güç üretiyor. Şunu bilin, bu motora yazılımla birlikte arkadaşlar yüz kırk beygire çıkarıyorlar ama motorun orijinaliyle yazılımla falan kesinlikle uğraşmayın arkadaşlar. Çünkü zarar verirsiniz. Peugeot dört yüz altıda manuel şanzımanın yanı sıra dört ileri otomatik şanzıman seçenekleri de bulunuyor. A L dört şanzıman bulunuyor. Otomatiğini tavsiye etmiyorlar sorunluymuş diye. Ama ben bilmiyorum, yine de la, bu da şanzıman Renault neydi o adı aklıma gelmiyor. Laguna'da ha. Laguna'da geçen şanzımanla kardeşmiş, onlarla ortakmış arkadaşlar. Ama dediğim gibi alacaksanız manuel vitesini alın. Zaten yirmi yaşını geçmiş bir otomatik şanzımanın ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Şimdi Peugeot dört yüz altı kullanıcı yorumuna geçecek olursak arkadaşlar, bu araba D segmenti. Ben bunu bir dönem kullandım. üç dört ay boyunca kullandım. Özelliklerini anlatmaya önce içinden başlayayım ben size bu arabanın. İçi oldukça güzel, dönemine göre şık, kaliteli malzemelerden yapılmış, böyle premium vari bir iç kaliteye sahiptir. Yani iki bin model bir Peugeot ile iki bin model bir Mercedes'i, B M W'yi kıyaslarsanız iç, iç, iç kalite konusunda çok bir fark olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Peugeot dört yüz altı gerçekten bir yer uçağı gibi. Zaten lakabı da yer uçağı, özellikle tasarımından dolayı. Yumuşak deri malzeme benzeri bir malzeme kullanılmıştır bu ön göğsünde. Hatta şuralarında görüyorsunuz maun kaplaması var arkadaşlar. İçi oldukça geniştir, koltuklar rahattır, arka diz mesafesi güzeldir. Ön tarafta iki kişi yan yana oturduğunda bayağı birbirinden uzak olur. Böyle üç kişi bile yan yana otursa koltuk yapsalar olurmuş arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi dijital klimasını görüyorsunuz. Kontrol paneli böyle klimasının, ayrıca yol bilgisayarında bulunuyor bu arabada. Burada elektrikli koltuklarını göstermeye çalıştım ben size. Bu arabalarda elektrikli hafızalı koltuklar mevcut arkadaşlar. Arka diz mesafesi yeterli seviyededir. Şöyle görüyorsunuz, benim boyum bir seksen olmasına rağmen rahatlıkla arka koltuğuna sığıyordum. Deri ve kadife döşemeleri bulunuyor arkadaşlar. Bendeki D dokuz model, e, şeydi. iki sıfır benzinli manueldi. Uzun yolda bu arabanın keyfini hiçbir arabadan ben alamadım. Böyle sessiz sedasız, içine yol, motor yol sesini almadan giderdi. Çocuklar da çok rahat ederdi arkadaşlar. Çok severdi çocuklar benim bunu, bunun içini. Bagajını görüyorsunuz, oldukça geniştir. Dünyaları alır. dört beş tane bavulu bunun bagajına hiç zorlanmadan sığdırabiliyordum tatile giderken arkadaşlar. Bebek arabası ve bavullar atıyordum, öyle düşünün. Gemi gibi bir şey gibi, kamyonet kasası gibi bagajı var arkadaşlar.
Yol tutuşu çok güzel. Ee, sert virajlara bile yüksek hızlarda girebiliyor. Motor ivmelenmesi güzel. iki sıfır D dokuz motorun ivmelenmesi çok güzel. Böyle gaza bastığınız zaman gitmem demiyor arkadaşlar. Şurada da görüyorsunuz kapı içlerinde aydınlatma detayını göstereyim dedim. Ee, gitmem demiyor. Motoru gerçekten çok düşük devirlerde özellikle böyle hızlanması, ivmelenmesi çok güzeldi. Asla yol sesini içine almıyor. Böyle giderken sizi yoracak bir araba değil. dört kişilik bir aile uzun yolda hiç yorulmadan, hani derler ya uçak konforu gibi yolculuk yaptım diye, öyle gidersiniz. Bu arabada dört disk fren sistemi kullanılmıştır. Frenleri çok güçlüdür arkadaşlar. Çok güven verici bir fren sistemi var bu arabada. Ee, vites aralıkları biraz düşük olduğu için yüksek devirlerde kullanmak gerekiyor. Yüksek devirlerde daha iyi tork gücü veriyor arkadaşlar. Başka bu araba böyle parasını hak etmeyen bir araba. Yani bu kadar düşük fiyatları hak etmeyen bir araba. Gerçi o Passat'ın altında kalması bu arabayı bu durumlara getiren, yani bugün bir Doğan S L X parasına kalkıp Peugeot dört yüz altıyı alabilirsiniz arkadaşlar. Ama dört yüz altı yani kıyaslanamaz bile. Bu araba bence Peugeot'un ürettiği tek premium'a yakın model diyebilirim. Ee, yani kullanıcı temiz bir tanesine denk gelirseniz böyle alınmayacak bir araba değil. Son olarak alınır mı diye soracak olursanız arkadaşlar, bu arabanın temizini bulmak, tamam mı? Samanlıkta iğne aramaya benzer. Fransız arabalarının karakteristik özelliği elektronik aksamının çok fazla olmasıdır arkadaşlar. Elektronik deyince bizim ustalar elektrikten anlamaz. Türk ustaları yıl iki bin yirmi dört olmasına rağmen hala elektrikten anlamıyorlar, arabaları bozuyorlar. Bu arabaları da sorunlu hale getirdiler. O yüzden adı sorun çıkarır, arıza çıkarır çıktı Peugeot dört yüz altıların. Yani temiz bir tanesini bulursanız gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Onu ben size söyleyeyim. Buradan emin olun gönül rahatlığıyla alırsınız. Ama eğer ustalar tarafından kurcalanmış, ne bileyim şu kaputu bir kaldırın mesela. Şu motoru ben bir açayım arkadaşlar. Şu kaputu kaldırın. Burada bakın. Şurada şöyle açtınız mesela. Burada kablo fazlalıkları görüyorsunuz. Şunun gibi sonradan çekilmiş kablo. Bakın şey çekmiş, işte sigorta çekmiş, kablo çekmiş, bilmem ne çekmiş görüyorsanız o arabadan kesinlikle uzak durun. Çünkü niye? Elektrik aksamıyla, tesisatıyla bu arabanın oynanmış. Sensörleri arıza veriyor. Şu su arıza veriyor, bu su arıza veriyor. E sen oynarsan bu arabada arızalı olur. Yani şu an kalkıp bir Doğan S L X parasına bu kalitede bir arabaya binebilirsiniz ama temizine denk gelmeniz lazım arkadaşlar. Çok iyi anlayan bir ustaya göstermeniz lazım. Çok konforlu, yer uçağı gibi Mercedes kalitesinde. Emin olun Mercedes aynı dönemindeki iki bin model bir Mercedes'in D segmentinde hangisi oluyorsa C, C oluyor muhtemelen, Mercedes C serisi oluyor. Alın bu ikisini kıyaslayın. Peugeot'un ondan kalır. Peugeot dört yüz altının emin olun ondan kalır. Hiçbir yanı yoktur arkadaşlar.
Neyse, anlatmak istediğim böyle temiz bir tanesi, kurcalanmamış bir tanesi kesinlikle alınabilir ve çok da rahattır, konforludur, yakıtı düşüktür. Öyle sanıldığı gibi çok fazla da yakıt tüketmiyor. Peugeot dört yüz altı değeri bilinmemiş, tasarımı en güzel, konforu yüksek, donanımı yüksek bir otomobildir arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobilde görüşmek, otomobil inceleme videosunda görüşmek üzere. Ayrıca bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.